Merhabalar arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte Poopy Playtime Chapter iki oynuyoruz. Chapter biri daha bitirmedim ama oyun donuyor bir yerde. Oyun orada bir yerde donuyor. Ben de orayı çekmeyeceğim. Orada donuyor filan. Arkadaşlar ben o oyunu oynayacağım. Poppy Playtime Chapter biri bitirmiştim de hata var diye. İki oynamaya çalıştım, oynayamadım işte. Ama en son şey yaptım. En son şeyi yaptım. Poppy'yi kurtarabildim. Oh. Bildim. Eh, aha. En son ben burada bir tane kapı görmüştüm. Ben burada bir kapı gördüm. Orada. Gel. Bir kapı gördüm. Başka bir şey görmedim ben. Hop. <laughs> Ben burayı bildim. Biliyorum. Ya, ben bu oyunu bitirdim. Chapter ikiyi bitirdim. Hmm. Hmm. Şöyle bir bug da var. Hmm. Hmm. Evet. Şöyle. Evet. Merhaba. O altın şeyler var. Şuna bak. Asıl buna bak. Ben gözümün önünde yok oldu. Oh. Kafama indirdi. Hı. Çık. Bozdum arkadaşlar. Eli bir yarenin odası. Arkadaşlar ben bozdum onu. Hı. Masaya çık. Hı. İki tane şey var. Hı. Evet. Buradan geçelim. Bu zor olabilir. Zor olabilir. Hadi Poppy çık oradan. Hadi Poppy.
Oh, uh, sorry. I didn't mean to scare you.
Bir şey değil, bir şey değil.
I was just trying to get the power back on.
Power, evet power.
Here.
Sağ ol. Alabileyim. Kanka alamıyorum. Hı. Hı.
Power'ı yaptım da sanırım yol mu açtım?
I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long.
Arkadaşlar durun bakabilirim.
I'd like to pay you back. There's a train station nearby.
Ana değiştirmiş burayı. Burada burası siyahtı.
It needs a code, and I have it.
Orayı değiştirmişler.
We're gonna get out of here.
Nereye gittin?
As soon as you get on up here. <laughs>
Hı, tamam. Ah, bu tutacakları biliyorum ya.
Come on.
Zor. Come on diyor. Hmm. Hmm.
Hey, I'm up here. I see you. <laughs> I should be able to follow you through the fence. This way.
Poppy neredesin? Bu oyunda eğilme yok mu? Poppy hey. Bu delik ne?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Allah kaç. Aa, o neydi lan? Geliyorum Poppy, ne oldu? Poppy bir şey oldu arkadaşlar. Poppy bir şey oldu. Hı. Hmm. Hı. Ben burayı biliyorum, Doğukan Adamlar izledim. İki saat buraya uğraştı, ben anlamıştım ben burayı. Hmm. Hadi be. Gel. Aa, kırmızı elli bir yer açalım hadi. Lan. Bak o elime geldi. Hayır bırak elimi.
It's been so long.
Ya sen mi elimi çaldın? Elim nerede elim?
Isn't this exciting, Poppy?
Elimi ver.
Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times.
Arkadaşlar ben burayı çözmeye çalıştım. İngilizce diyor.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Ee, ver hadi.
Mommy loves that idea, Poppy.
Elimi ver.
Oh, you're going to have so much fun.
Vereceğim mi diyor. Vereceğim diyor daha da.
Head to Musical Memory and Mommy will get you started.
Ver ver ver. Kırmızı el diye yer yok.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Gitme lan. Yapıştırırım bu. Hmm, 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 ah, ah. Gitme lan, elimi gel. Attı. Aha o neydi? Evet, şunu alalım. Bum pum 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 pum. Gitme. Ya arkadaşlar bir tane yeşil el gelse çok iyi olur. Aa, yeşil elli bir yer. Sağlı. O zaman bu sahaya yeşil el gelecek.
Hi kids, welcome to the game station.
Evet arkadaşlar, kuzenim geldi.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Hangisine gideceğiz?
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Bu mu? Bu mu? Bu mu?
See you in a bit.
Bu ne abi? Aha. Buldum. Buldum buldum arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Ah. Allah, çukura düştüm. Kafamı eğerek geldim. Ah, geldim geldim geldim. Bir an yapalım mı? Yapmayak bence. Aha bak, bu boruyu gördüm ben. Ne zor indiriyormuş be. Aha yeşil elli. Bu yeşil elli bir yer mi? Ama bu yeşil el kasası. İki tane oyun açtım.
Ya tamam, ne zaman Roblox videoları gelecek?
Gelecek gelecek. Oyunun hesabına bir şey oldu. Senin yüzünden bak. Ha, boya gitti.
Benim yüzümden ben kendi hesabıma girmiştim bir tane oyunda. Arkadaşlar. Sonra
Yo, sen bozdun lan. Sen bozdun.
Yo sonra e, sonra Hamza'nın hesabından
Arkadaşlar hesabımı bu azdı. Serice bu oyunu izlemeyin.
Orada bir tane.
Ben buraya konuşacaksa girmez arkadaşlar. Evet, kuzenim Hamza'nın kuzeni de yanımızda arkadaşlar. O da YouTuber olmayı planlıyor mu bilmiyorum. Planlıyor mu? Ne? Tarafınız bir görsün.
Buradan sonra sen oynasana.
Sen, sen Roblox oynadın, ne oldu bana?
Arkadaşlar ben oynamıyorum şu an.
Hamza Roblox sevmiyor arkadaşlar. Brawl Stars videoları da yakında gelecek benim kanalda.
Evet aldım.
Takip edin yani.
Bu hassas videolar gelecek bana da.
Ben de Minecraft ya bilmiyorum yani, Minecraft olabilir. Minecraft gelebilir.
Kafamı şişirme.
En sevdiğim üçüncü oyun Minecraft ama.
Arkadaşlar ben Allah tozdum. Nereden gideceğim? Hı. Hı, burada. Aha şurada bir şey var. Ah. Çekemiyorum onu. O ne lan? Çekemiyorum. Buradan mı? Şuraya bak.
Welcome to Musical Memory.
Sen sev,
Var gelecek
This advanced
sen söyle ben yapayım.
arkadaşlar benim kanala.
memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing
Arkadaşlar benim kanalım
Arkadaşlar şu an kuzenim oynuyor.
us to see how quickly and efficiently your brain works.
Ben oynamıyorum. Elim yok, elim yok.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Hmm, küfür etmeyin lan, küfür ediyor.
Bunzo will slowly lower towards you.
Oyun.
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over.
Evet onu bak, onu ne yapacağım biliyor musun? Onu engelleyeceksin.
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Bir şeyler. Dur. Düz yapayım hemen sana. Düz dava buraydı.
That's all.
Dur bakayım.
Good luck.
Evet düz bura. Buraya bakacağım. Diğer taraflarına bakacağım. Aha.
Oh, isn't it amazing?
Bak arkadaşlar bu benim elimi kopardı.
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
Sen söyle ben yapayım, tamam mı?
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
Aha.
It's been such a long time since he's been able to play, to cheer,
Sen neden elimi kopardın, elimi de vermedin.
Ben gideceğim.
to eat.
Her oyunda bir elimiz birikti. Git lan.
That's the dinner bell.
Şerefsiz.
Good luck.
Hmm. Hmm. Blue.
Çok zor olacak burası. Çok uzun sürecek. Her gün bir bölüm çekebilirim yani. Arkadaşlar burada bitirebilir miyim? Burada bitirelim. Hadi bay bay. Hmm, hadi bay bay.